Hedefleri on, çalışma tempoları ise on numara. dokuz on üç yaş arasındaki minikler Büyükşehir Belediyesi'nin okçuluk kursunda şampiyonluk hedeflerine ok atıyor.
Temel eğitimde e, ne kadar fazla öğrenciye ulaşabilirsek bizim için o kadar iyi oluyor. Yetenek taraması e, yapmış oluyoruz. E, temel eğitim günlerimiz salı ve çarşamba olarak sınırlı tutuyoruz. E, profesyonel eğitimde de haftanın her günü gelmeleri e, yönünde çocuklarımızı yönlendiriyoruz. E, ne kadar çok antrenman yapabilirlerse o kadar çok verim alıyoruz ve milli takıma sporcu hazırlıyoruz. dokuz yaş ve on üç yaş arasında eğitim veriyoruz. dokuz yaşta lisanslandırıp e, daha sonra e, Türkiye şampiyonalarına ve il birinciliklerine giriyorlar. İl birinciliklerinde başarı sağlayanlar okullar arası Türkiye şampiyonalarına girme hakkı kazanıyorlar. Büyükşehir Belediyesi adına okçuluk kayıtlarımız ücretsiz bir şekilde temel eğitim ve profesyonel eğitimlerimiz devam etmektedir. Herkesi bekleriz.
İki yıl önce başladım. Ee, ilk olimpikayla başladım. Sonra turnuvadan üç gün önce e, hocalarımla Makaralı'ya geçmeye karar verdik. E, Mersin'de Genç Kızlar Makaralı kategorisinde birinci oldum. E, tabii gurur verici oldu birazcık. Kendime güvenim arttı. Şu anki hedefim Türkiye Şampiyonası'nda derece almak. Mete Gazoz'un bayrağını devra- devralmayı hedefliyorum.
İnşallah olur. Ee, buranın katkısı bana yani daha ücretsiz eğitim almamı sağladı. Yani başka yerlerde üç yüz dört yüz liraya aylık aidatlarla al- almam gerekirken burada ücretsiz bir şekilde alıyorum ve mutluyum da. Eğitim çok iyi zaten. Yani burası olmasaydı belki de uğraşamayacaktım.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde başladım. Dört aydır devam ediyorum.
Nereden peki merakın oluştu?
Yani aslında televizyondan diyebiliriz. Oradaki dizilerden, öyle bir <laughs> okçuluk filmlerinden aslında. Beni de okçuluk kursuna yazdırabilir misiniz demiştim. Ve onlar da Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Alp Okçuluk kursuna yazdırdılar. Böylece okçuluk, okçuluğa başlamış oldum. Güzel bir ortam yani. Hedefim de Türkiye'de birinci olmak.